Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, brookhaven oynayacağız. Ee, şimdi
Benle ikinci videomuz.
o video silindi eski kanalımda.
He, tamam.
Evet arkadaşlar.
Yeni kanalda ilk videomuz.
Evet. Ama yüzümü tamam, ben de başka yere yaparım, ben biliyorum. Arkadaşlar oraya gelip gidip gelip.
Nere? Ya pazar dedi ya.
Arkadaşlar e, ben tatil yerinde buldum da e, şey orası Robux istiyor. Benim sıfır Robux'um olduğu için.
Bu fakir fakir.
Ya ben Robux şey yapmayı bilmiyorum ki, Robux kasmayı.
Tamam.
Brox kulübü bir saat içinde kapanacak. Ne yapayım?
Bir saat içinde mi?
Oho, daha var.
He, bir.
Saat çok. Brox kulübü ne alaka? Ne yapacağım ben orada? Brox kulübünde ne yapılıyor ki? Evet.
Ne alıyor? Köfteci süt yapılıyor.
Ne?
Migros yapılıyor.
Ne?
<laughs> Bim yapılıyor.
E,
Türkiye yapılıyor.
valla dur. Dur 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 bir şey deme. E,
Türkiye mu yapacağım?
Türkiye mı? Bak bir daha bir şeydi. Orada bir şey yapılıyordu.
Ne?
Bir şey yapılıyor işte, Migros falan yapılıyordu. Desene be.
Ya <laughs> Türk avın yapsana. Türk avın yapsana.
Ben Türkiye nasıl yapacağız oğlum?
Ya arayacaksın işte onları.
Nasıl yapacağız sen biliyor musun?
Ben biliyorum. Hmm. He, Heron Papi'den izledik.
Öldürüldü, geberdim.
Kendini nasıl öldürdün ya?
Dalga dalga. Şu an Mehmet Kerim'le dalga geçiyorum oyunda. Box arkadaşlar, kameraya vuruyorum. E, like atmayan, abone olmayana e, e, şey böyle box yaparım. Ne yapıyor lan bu?
Tüh.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun valla. Aa, ben aa, canım istemiyor. Hadi.